Sevgili arkadaşlarım merhabalar. Toplumsal yapıyla ilgili ikinci soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Bu soru çözüm videomuzda toplumsal tabakalaşma ve toplumsal hareketlilikle ilgili 15 soru çözeceğiz. Hadi başlayalım. İlk sorumuz. Yukarıdaki tabakalaşma piramidine göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? İlk piramide bakıyorum. Gelişmekte olan ülkelerin piramidi ve alt tabaka daha geniş. Diğerine bakıyorum. Gelişmiş ülkelerin piramidi ve orta tabaka daha geniş. Şimdi yorumlayalım. Adana, alt tabaka ne kadar büyükse o ülke o kadar gelişmemiş midir? Evet hocam, örnekte görüyoruz. O halde eleyelim. Bursa, ülkelerin gelişmişlik seviyelerine göre tabakalaşma piramidi de değişir mi şekli? Evet, bakın burada A şekli, B şekli dersek her biri birbirinden farklıdır. Dolayısıyla bunu da söyleyebiliriz. Ceyhan'a bakalım. Gelişmiş toplumların tabakalaşma piramidinde üst tabaka orta tabakadan daha mı geniştir? Bakıyoruz. Üst tabaka orta tabakaya göre daha dardır. Dolayısıyla bunu söyleyemeyiz. Denizli'ye bakalım. Gelişmiş ülkelerde orta tabaka gelişmekte olan ülkelere göre daha mı geniştir? Bakın karşılaştıralım. Aynen öyledir. Peki az gelişmiş ülkelerin tabakalaşma piramidinde alt tabaka orta tabakaya göre daha mı geniştir? Bakalım hocam. Aynen öyledir. O halde cevap Ceyhan diyoruz ve ikinci soruya geçiyoruz. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Günümüzde sanayileşme ile birlikte toplumlarda büyük değişimler meydana gelmiştir. İnsan hak ve özgürlükleri devletler tarafından tanınıp korunurken eşitlik ve özgürlük kavramları önem kazanmıştır. Bundan dolayı kapalı tabakalaşma sistemi zamanla yerini nereye bırakmış? Açık sınıf tabakalaşma sistemine bırakmıştır. Yani günümüzde sanayi toplumlarında tabakalaşma gelir düzeyi ve yaşam tarzına göre şekillenmektedir. Buna göre sanayi toplumlarda geliri giderinden fazla olan kesimler üst tabakayı, geliri giderini dengeleyen kesimler orta tabakayı, geliri giderini karşılayamayan kesimler ise alt tabakayı oluşturur. Şimdi hangisine ulaşamayız? Sanayileşmiş toplumlarda orta tabakadaki nüfus yüksek midir? Evet yüksektir. Çünkü piramidini bakın az önce burada gördük. Şimdi Adana'yı eleyelim. Bursa'ya bakalım. Açık sınıf tabakalaşması genellikle sanayileşmiş toplumlarda mı görülür? Evet hocam. Peki üretim biçimindeki değişmeler tabakalaşmayı etkiler mi? Evet. Kapalıdan açığa doğru geçiş olmuş. Bunu da eleyelim. Açık sınıf tabakalaşmasında özgürlükler kısıtlı mıdır? Hayır hocam, özgürlükler daha fazla korunmaktadır. Bunu da şuradan çıkarabiliriz. Cevap Denizli diyelim ve üçüncü sorumuza geçelim. Neymiş bu? Bu parçada diyor anlatılmak istenen sistem aşağıdakilerin hangisinde örnek verilebilir? Hangi sistemden bahsediliyor? Hocam kölelikten bahsediyor. Bakın parçanın tamamını okursanız kölelik sisteminden bahsediyor. Peki kölelik sistemi hangi tabakalaşma sisteminde görülür? Tabii ki kapalı sınıf tabakalaşmasında. Peki sadece kapalı sınıf tabakalaşmasında kölelik mi var? Hayır hocam, hem kölelik var hem kast sistemi var. Bu da ekstra bilgi olarak kalsın.
4'e gelelim. Bu parçada toplumsal tabakalaşmanın hangi özelliği vurgulanmaktadır? İnsanlık tarihi boyunca her dönemde bilinçli ya da bilinçsizce insanlar gruplara ayrılmıştır. Başlarda bunu farkında olmadan yapmışlar. Zamanla bilinçli olarak en küçük gruplardan en büyük gruplara kadar bireyleri statülerine, ayrıcalıklarına, saygınlıklarına göre tabakalara ayırmışlardır. Bu tabakalaşmanın hangi özelliğidir? Evrensel olması mıdır? Evet hocam, tüm toplumlarda görülmektedir. Tarihten, yani tarihin başlangıcından beri bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde varmış. Peki farklı biçimlerde ortaya çıkması? Hayır. İşte kapalı, açık, yarı kapalı filan bahsettik mi? Hayır. Devamlılık göstermesi? Hayır. Çeşitli şekillerde bulunması? Eğer bunu işaretlersem Bursa'yı da işaretlemem lazımdı. Dolayısıyla ele gitsin. Peki belli bir düzene göre oluşması? Hayır hocam. Cevap her türlü Adana'dır diyorum ve 5. soruya geçiyorum. 5. soruda ne demiş? Toplumsal tabakalaşma piramitlerinden hareketle aşağıdakilerden hangisini söyleyebiliriz diyor. Gelin biz piramitlere bakalım. Gelişmemiş ülkenin piramidinde alt tabaka en genişidir. Gelişmekte olanlarda yine alt tabaka en genişidir. Gelişmiş ülkelerde ise orta tabaka en geniş olan tabakadır. Şimdi yorumlayalım. Orta tabakanın genişlemesi gelişmişliğin göstergesi midir? Evet hocam. Aranan cevap Adana olabilir. Peki Bursa'ya bakalım. Gelişmemiş toplumlarda üst tabakadan kimse bulunmaz mı? Bakıyorum üst tabakadan var ama az. Dolayısıyla bu yanlış. Peki gelişmekte olan toplumlarda milli gelir adil biçimde dağıtılmış mıdır? Bakıyorum adil biçimde dağıtılsaydı böyle bir tablo karşımıza çıkmazdı. Denizli'ye bakalım. Toplumun kaç tabakadan oluştuğu gelişmişliğin göstergesidir. Hayır, gelişmişliğin göstergesi değildir, eşitsizliğin göstergesidir. Peki gelişmiş toplumlarda üst tabaka nüfusun büyük bölümünü mü kapsar? Geliyorum. Hayır, nüfusun büyük kısmını orta tabaka kapsar. Dolayısıyla Adana doğru cevabımızmış. Dolayısıyla 6'ya geçebiliriz. Bu açıklama toplumsal tabakalaşma türlerinden hangisini örneklendirir? Osmanlı Devleti'nde üretim ve ticareti düzenleyen Lonca Teşkilatı vardır. Bu teşkilat herhangi bir bölgede üretilen mal miktarının arz ve talep dengesini hesaplar ve bireylerin iş kurmalarına ticaret hacmine göre izin verirdi. Herhangi bir birey istediği gibi iş yeri açma hakkına sahip değildi. Önce açmak istediği iş yeriyle ilgili bir dizi eğitime tabi tutulurdu. Yamak olarak başladığı eğitim hayatında çırak, kalfa, usta olarak ilerlerdi. Eğitimlerini tamamlayan bireyler bölgenin ticaret hacmine uygunsa iş yeri açabilirlerdi. Yani birey kafasına göre iş yeri açamıyor. İş yeri açması belli bir izne tabidir. Şimdi eğer bir sanayi toplumunda olsaydık, açık bir tabakalaşma olmuş olsaydı ne olacaktı? İstediği şekilde açabilecekti. Peki kapalı sınıf tabakalaşması olsaydı Burada kesinlikle açamazdı. Diyelim ki adam marangozsa ömrü boyunca marangoz olacaktı. Herhangi bir tabakadan başka bir tabaka geçmek olamazdı. Peki tabakalaşmayı sorduğuna göre yatay hareketlilik ve kast sisteminin bir alakası var mı? Yok. Dolayısıyla izne tabi olduğu için tabakalaşmada biz yarı kapalı sınıf tabakalaşmasını işaretliyoruz. Cevabımız Bursa diyelim ve 7. soruya geçelim. Parçadaki açıklama aşağıdaki tabakalaşma türlerinden hangisini örneklendirir? Hindistan'da bir tüccar ailesinde dünyaya gelen bir çocuk o toplumsal grubun mensubu olur. Çocuk ömrü boyunca köle, savaşçı ya da din adamı grubuna geçemez. Evleneceği zaman da eşini sadece mensubu olduğu toplumsal gruptan seçer. Hocam burada ne var? Kast sistemi. Peki kast sistemi ile kölelik sistemi nerede vardı? Kapalı sınıf tabakalaşmasında vardı diyorum ve 8. soruya geçiyorum. Bu tabakalaşma piramidi ile gösterilen toplumlar için ne söylenemez demiş. Şimdi bakıyorum bu hangi ülkelerin tabakalaşması? Tabii ki alt tabakanın en geniş olduğu gelişmemiş ülkelerin arkadaşım tabakalaşmasıdır. Şimdi yorum yaparken ne yapacağız? Gelişmemiş ülkeye göre yorum yapacağız. Doğum ve ölüm oranları yüksek midir? Evet. Okuma yazma oranı düşük müdür? Evet. Kişi başına düşen milli gelir payı yüksek midir? Hayır, kesinlikle düşüktür. Halkın büyük çoğunluğu alt tabakada mı yer alır? Evet, bakın buradan görüyorsunuz. Kırsal nüfus kentsel nüfustan fazla mıdır? Evet. Cevap Ceyhan diyorum ve 9. soruya geçiyorum. Yine bir piramit var. Bu sefer ne piramididir hocam bu? Gelişmiş ülkenin piramididir. Zaten burada da yazıyor. Diyor ki bununla ilgili yorum doğru değildir. Şimdi yorumumuzu baştan yapalım. Gelişmiş ülkelerin hangi tabakası geniştir? Orta tabakası. Burada refah yüksektir. Okuma yazma oranı yüksektir. Doğum oranı düşüktür. Yani az önce söylediğimiz gelişmemiş ülkenin tam tersi özelliklere sahiptir. Bakıyorum, doğum oranı düşük müdür? Evet. Kişi başına düşen milli gelir yüksek midir? Evet. Ekonomisi sanayiye mi dayalıdır? Evet. Köyden kente göç fazla mıdır? Hayır. Bu gelişmemiş ülkede olurdu. Dolayısıyla cevap Denizli'dir. Edirne'ye de bakalım. Nüfusun büyük bir bölümü hizmet sektöründe mi çalışır? Evet hocam diyelim. 10. sorumuza geçelim. Bu açıklamaya göre tabakalaşma türleri hangi ölçütlere göre belirlenmiştir? Sosyolojik anlamda her toplumda sosyal tabakalaşma vardır. Ki sosyal tabakalaşma her toplum olduğu için evrensel olduğunu söylemiştik. Toplumları tarihsel olarak ele aldığımızda kapalı tabakalaşma, yarı açık tabakalaşma ve açık toplumsal tabakalaşmanın yaşandığını görüyoruz. Kapalı tabakalaşmada birey herhangi bir toplumsal tabakada dünyaya gelmişse orada kalır. Yarı açık sosyal tabakalaşmada ise birey izin verilen ölçüde tabakasını değiştirebilir. Açık sosyal tabakalaşmada ise birey kendisine sunulan imkanları kullanarak ne yapıyormuş? Tabakasını değiştirebiliyormuş. Kapalıda değiştirmek yok. Yarı açıkta izin var.
Açıkta ise istediğin şekilde değiştirebilirsin. Yani burada bir hareketlik ölçüsünde bir tabakalaşma olmuş mu? Evet. Dolayısıyla cevap Ceyhan'dır. Sosyal hareketliliğe göre tabakalaşma belirlenmiştir diyorum hocam ve 11. soruya geçiyorum. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yatay hareketliliği örneklendirir? Yatay hareketlilik bireyin aynı tabaka içerisinde meslek, iş ya da mekan değiştirmesidir. Bu değişikliklerde bireyin yaşam standartında ciddi bir değişme olmaz ama statüleri değişebilir. Yani aynı tabaka içerisinde yer alıyorsun ancak bu tabaka içerisinde yer değiştirebiliyorsun. Biz buna yatay hareketlik diyoruz. Peki Adana'da var mı? Zengin bir iş adamı olan Poyraz'ın iflas ederek kendi iş yerinde işçi olarak çalışması yatay mıdır, dikey midir? Dikeydir hocam. Adam en zirveden en alta düşmüş. Dolayısıyla dikey hareketlik var. Peki bir kamu kuruluşunda memur olarak giren Eda'nın zamanla genel müdürlüğe gelmesi en alttan en üste doğru bir yolculuk var. Dolayısıyla dikey hareketlik. Özel bir kuruluşta işçi olarak çalışan Çınar'ın arkadaşlarıyla birleşerek onu satın alması, patron olması nedir? En alttan en üste doğru bir yolculuk var. Dolayısıyla dikey bir hareketlik vardır. Peki yalnızca maaşıyla geçinen Büşra öğretmenin özel okul açması nedir? Yine en alttan en üste doğru bir yolculuk var. Bu da dikey hareketliliktir. Son şıkkımıza geldik. Bir lise öğretmeni olan Merve'nin başka bir ile tayininin çıkması yatay hareketlilik. Hocam statüsü aynıdır. Yaşam standardı aynıdır. Sadece coğrafi olarak bir değişkenlik yaşamıştır. Biz buna yatay hareketlilik diyoruz. 12. sorumuza bakalım. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi yatay hareketliliği örneklendirmez? Yatay hareketliliği öğrendiğimize göre direkt şıklara bakalım. Adana, bir avukatın noterlik yapmaya başlaması nedir hocam? Yatay hareketliktir. Neden hocam? Çünkü statüsü değişse de yaşam standardı değişmemiştir. Peki bir manavın bakkal mesleğine geçmesi nedir? Yatay bir hareketliktir hocam. Niçin? Çünkü manavlıktan bakkallığa geçmiş. Statüsünde belki mesleğinde değişiklik olmuş, statüsünde değişiklik olmamış, yaşam standartında değişiklik olmamış. O yüzden yatay hareketliktir. Peki bir ilde öğretmen iken başka bir ile tayin olma yine yatay hareketliktir. Peki basit bir memur olarak girilen kamu kuruluşunda zamanla genel müdürlüğe yükselmek işte bu dikey hareketliliktir. Ne yapmış? En alttan en üste doğru bir yolculuk yapmış. Peki özel bir kuruluşta hizmetli olarak çalışırken aynı maaşla devlet kuruluşuna çalışmak yine hizmetli, yine hizmetli. Dolayısıyla statü değişmemiş. O da yatay hareketliliktir. Cevap Denizli'dir diyorum ve 13. soruya geçiyorum. Buna göre aşağıdakilerden hangisi dikey hareketliliği örneklendirmez? Patron iken iflas edip işçi pozisyonuna düşmek dikey hareketliktir. Çünkü üstten alta doğru bir yolculuk olmuş. Peki yurt içinde işçi iken yurt dışında işçi olarak gitmek, yani işçi yine işçi. Ne var hocam burada? Yatay hareketlik var. Statüsünde bir değişme olmamış. Evet, belki parasal olarak biraz daha maddi imkanları düzelebilir ama yine aynıdır. O yüzden biz buna yatay hareketlik diyoruz. Peki devam edelim. Fabrika işçisi iken piyangoyla zengin olmak alt mevkiden üst mevkiye çıkmış. Dolayısıyla bu da dikeydir. Peki tarım işçisi iken babadan kalma mirasla zengin olmak Dikey hareketliktir. İşçi olarak çalışırken patronuna yükselmek yine arkadaşım dikey hareketliktir. O yüzden cevabımız Bursa diyelim ve 14. soruya geçelim. Bu açıklamaya göre sosyal hareketlilik örneklerinden hangisi diğerlerinden farklıdır? Parça okumaya gerek var mı? Yok. Sosyal hareketlilik kaç türlüdür hocam? Ya yataydır ya dikeydir. Şimdi farklı olanı bulalım. Matematik öğretmeni Melek Hanım'ın milletvekili seçmesi nedir? Arkadaşım öğretmenken ne olmuş? Milletvekili. Dikey hareketlik var mı? Evet. Hem statüsü hem konumu hem aldığı para değişmiş. Dolayısıyla bu dikey hareketlik. Peki iş adamı olan Yusuf Bey'in ekonomik krizden dolayı iflas ederek işçi olması en zirveden en alta doğru gelmiş. Yine dikey hareketlik diye. K hareketlik de şöyledir. Alçalabilir, yükselebilir. Dolayısıyla üstten aşağı, aşağıdan yukarıya doğru olabilir. Unutma arkadaşım. Peki Ceyhan'a bakalım. Kasabada manav olarak çalışan Kenan Bey'in manavlar zinciri kurmuş. Bakın bir manavı var, manavlar zinciri kurmuş. Dolayısıyla dikey hareketlik. Bu üçü de dikey hareketlik. Peki Denizli'ye bakalım. Polis memuru olan Arif Bey'in istifa ederek güvenlik şirketi kurmuş. Ne yapmış? En alttan en üste doğru bir yolculuk yapmış. Bu da dikey hareketliktir. Peki son şıkkımıza gelelim. Doktor Ayşe Hanım'ın bulunduğu şehirden başka bir şehirdeki hastaneye tayin edilmesi coğrafi bir hareketliktir. Statüde değişiklik yok. Yaşam standartlarında değişiklik yok. Dolayısıyla yatay hareketliktir. Bu dördü dikeydi. Farklı olan yatay hareketlik olan Edirne'dir. Cevabımız da Edirne olduğu için 15. soruya rahat rahat geçebiliriz. Ne var? Diyor ki verilen örnekler aşağıdaki kavramların hangisiyle açıklanabilir? Bakalım. Bir avukatın çalıştığı yerden ayrılarak başka şirkette çalışmaya başlamış. Statüde değişiklik var mı? Yok. Yaşam standartında değişiklik var mı? Yok. O halde yatay hareketlik. Peki İstanbul'da görev yapan öğretmenin Bursa'ya tayini çıkmış. Coğrafi hareketlik var mı? Var. Statüde değişiklik var mı? Yok. Dolayısıyla yatay hareketlik. Peki bir bakkalın dükkanını kapatıp kasaplığa başlaması yatay hareketliktir. Cevabımız da yatay hareketliktir. Böylece toplumsal yapı ünitesini bitirmiş oluyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.